Gelelim Sabah gazetesine. Sabah gazetesinde Ferhat Ünlü ve Abdurrahman Şimşek gibi sahtekarlar var. Bu sahtekarların bir de köşe yazarları var. Ersin Ramoğlu'ndan başlayalım. Tanıyın diye anlatıyorum. Ersin Ramoğlu Baran Korkmaz'dan rüşvet alan gazetecilerden bir tanesi. Amerikalılar iddianameyi yazdılar. Avusturya'da gözaltına alınmadan önce Baran Korkmaz bir hafta önce Amerika'ya vize almış zaten. Amerika'ya eli kelepçeli gitmiyor. Amerikan vizesiyle gitti. Dolayısıyla tutuklanma diye bir şey söz konusu değil. Amerika'ya, Utah'a gitti. Sizi yargılamak için, ötmek için. Erdoğan'ın yargılandığı Utah davasında Kingston kardeşler itirafçı oldu. Dolayısıyla Amerikan hazinesinden para çalmanın ne demek olduğunu Amerikalılar size öğretecekler. Ersin, Amerikan düşmanlığı körüklemenin neden olduğunu daha iyi anlayacaksınız Sabah gazetesinde. Ersin Ramoğlu kime ram olmuş? Erdoğan'a ram olmuş. MİT'e güvenmiş. Mangırları löngüdük löngüdük götürmüş. Ondan sonra Karun gibi yaşamış. Gazeteci gibi yaşamamış. Bir köşe yazarın yaşadığı standartın çok üstünde bir firavun hayat yaşamış. Masum insanlara sövmüş, FETÖ'cü demiş. Malına mülküne çöksünler diye hedef göstermiş. Hapisten çıkartılmasınlar diye İsmail Saymaz gibi saydırmış, küfretmiş, hakaret etmiş bir namussuz. Bu kadar namussuzluktan sonra bunların ortaya çıkmayacağını zannedip de deve kuşu gibi kafasını kuma sokmuş, götü dışarıda, zannediyor ki kimse onu görmüyor, kimse onu bilmiyor. Yaptığı yanında kar kalacak zannediyor. Kimse hesap sormayacak zannediyor. Ülkede gazeteci kalmadı zannediyor. Biz ölmedik daha. Senin pisliklerini teker teker arşivledik. Bu süreçte Erdoğan'a ruhunu satan, MİT'e ram olan bütün pisliklerin hepsinin bende bütün beyanatları, tweetleri, konuşmaları, yazıları var. Ben iyi bir arşivciyimdir. İyi bir gazeteci, iyi bir arşivci olur. Fehmi Koru demişti yıllar önce Taha Kıvanç köşesinde. Ben de bu tavsiyeye uydum. Ve hem fotoğraf arşivi olarak hem yazı arşivi olarak bütün yazıları biriktirdim. 30 tane kitap çıkardım son 5 sene içinde. Sırf arşiv yazıları. Silinen Türkiye adı.
Ve bunlar silinmiyor. Çünkü Akademi.edu'de MİT ve Erdoğan batamıyor, ulaşamıyor. Tehdit ve şantajla kapatamıyor. Erdoğan'ın kapatamadığı platformlar da var. Dolayısıyla orada sabit duruyor Ersin Ramoğlu Efendi. Bilmiyorum artık adam olacak mısınız? Pek ihtimal görmüyorum ama ihtimal görsem ben bu yayını yapmazdım. Bunca pislikler ortaya çıktıktan sonra hala istifa etmeyen, hala ekranlara çıkıp da yazı yazan, hala iftira atan, melek gibi insanlara FETÖ'cü deyip de şeytanlaştıran namussuzları teker teker tanıyın diye bu yayını yapıyorum.